Allahü Teala'nın dilemesi kulun dilemesiyle birlikte harekete geçen bir durumdur aslında.
Evet.
Aynen.
Kul üstüne düşeni yapıyor, üstüne vazife olanı yerine getiriyor, duasını ediyor, e, fiili duasını ediyor, mücadelesini ediyor. Cenab-ı Hak da o zaman ona vaat ettiğini, lütfedeceğini söylüyor.
Eyvallah.
Vermedi mi, lütfetmedi mi? Zamanı vardır ya da onun hakkında o hayır değildir.
Tabii.
Deriz ya hani, ya niye olmuyor? Niye Cenab-ı Hak bana bunu vermiyor? Allah'ım niye vermiyorsun? Ayet-i kerimede diyor ya, bazı şeyler vardır. Hani ben açarak anlatıyorum biraz meseleyi.
Tabii tabii.
Ee, sizin hakkınızda hayırdır. Ama siz onu şer zannedersiniz. Ya da bazı şeyler vardır, hakkımızda şerdir ama halbuki o aslında hayırdır. Siz bilmezsiniz. Allah'a bırakın. Eğer Cenab-ı Hak vermiyorsa ya bir zamanı vardır ya da hayır değildir. İkisinden biridir. İşte burada da biraz teslimiyet lazım. Biraz Allah'a teslim olmak lazım.
O teslimiyet önemli. Yani işte insanoğlu da tabii şunu yapıyor. İnsanoğlunun esas yapması gereken yaşadığı yeri cennete çevirmesi gerekiyor.
Evet.
Cennet yapması lazım herkese. Yani şu, şöyle diyorum, insanoğlu kimseyi kırmayacak ki umuda yolculuğa çıksın. Bu dünya fani ya, geç, geçip gittiğinde de göçüp gittiğinde geride ne mahzun bir gönül bırakacak ne de kırılmış bir yürek bırakacak.
Ya.
Allah Allah.
Çok güzel.
Her insanın da böyle olması gerekiyor.
Allah Allah.
E, baba öyle.
Aynen öyle.
Çünkü hani e, umutla başlamak lazım. İman da onu gerekti. Umutlu olun.
Evet.
E, her yeni umutla başlama, her yeni başlamak çok güzeldir. Herkes iyiliği kadar aydınlatıyor kendi dünyasını. Kimi mum kadar, kimi de fener kadar.
Güzel.
Yani biz iyilerden olmamız lazım. Ne demişler? İyilik iyidir kardeş.
<laughs> Bu kadar.
Yani
Anadolu irfanı öyle diyor.
geberir misiniz yani iyilik etseniz? Öldünüz mü yani?
<laughs> Geberir misiniz?
Aynen öyle ki dinin de
Geberir misiniz yani? Ne oldu ki? Biraz iyilik edin.